Akdeniz Üniversitesi öğrencileri vefatının seksen ikinci yılında Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü denizde Türk bayrağı ve Atatürk posteri açarak andı. Sirenler çaldığında öğrenciler dalga nedeniyle zorluk yaşasa da posterleri zamanında açmayı başardılar.
Akdeniz Üniversitesi Sualtı Topluluğu üyesi üniversite öğrencileri on Kasım Atatürk'ü anma etkinlikleri kapsamında denizde Türk bayrağı ve Atatürk posteri açtı. Su Ürünleri Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Mehmet Gökoğlu gözetiminde toplanan on dört üniversite öğrencisi hazırlıklarını yapıp denize girdi.
Öğrenmek için memleketlerine gitmediler. Halen buradalar. Ee, şu an
elli metre açıkta elli dört metrekarelik Türk bayrağı ve beş metrekarelik Atatürk posterini açan öğrenciler dalga nedeniyle zor anlar yaşasalar da tüm pankartları zamanında açmayı başardı ve Atatürk'ün hayata gözlerini yumduğu dokuzu beş geçe sirenler çaldığında öğrenciler de suda hareketsiz kaldı. Öğrencilerin bu anlamlı etkinliğiyle ilgili Su Ürünleri Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Mehmet Gökoğlu şunları söyledi.
Akdeniz Üniversitesi Sualtı Topluluğu e, Ulu Önder Atatürk'ün e, ölüm yıl dönümünü suda andı şu anda. Suda bayrak açarak, Atatürk'ün posterini açarak gurur duyuyoruz. E, Atatürk'ü anlamak e, önemli olan. E, gençlerden, bu gençlerin bu hareketinden e, gurur duyuyoruz.
Öte yandan dünyaca ünlü Konyaaltı sahilinde de denize girenler ve balıkçı teknesindeki balıkçılar da sirenler çaldığı esnada saygı duruşunda bulundu.